Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün çok farklı, başka bir yerde tarifini bulamayacağınız muhteşem lezzetli bir kurabiye tarifim var. Mutlaka bu tarifimi kaydedin, deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Bademli İtalyan kurabiyesi tarifi yaptım. Sizler de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine iki adet yumurtamızın akını alalım. dört beş damla limon suyu ekleyelim. bir adet limonun rendesini ekleyelim. Dilerseniz limon rendesi yerine portakal kabuğunun rendesini de yapabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuz ekleyelim. Ve bu dört malzememizi çırpıcı yardımıyla en az beş dakika kadar çırpalım. Bu aşamada yumurta akımızın şeffaf görüntüsünden beyaz görüntüsüne ulaşana kadar çırpmaya özen gösterelim. Köpük köpük beyaz rengine ulaşınca diğer malzemelerimizi eklemeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş köpük köpük oldu. Biraz daha krema haline gelene kadar, rengi beyaza dönene kadar çırpalım. Bu tarif gerçekten çok özel ve çok lezzetli, farklı bir tarif. İnanın yediğim en iyi kurabiyelerden bir tanesi. Dokusu çok farklı, lezzeti çok farklı. Çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir kurabiye tarifidir. beş dakikanın sonunda yumurta akı ve diğer malzeme karışımlarımız gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Rengi açıldı. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde sıvı yağımızı ekleyelim. Yarım paket hamur kabartma tozumuzu ekleyelim. Bir paket toz vanilyamızı ekleyelim. Yarım su bardağı pudra şekerimizi ilave edelim. Ve bir buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Tüm malzemelerimizi mikser yardımıyla çırpalım.
Bu aşamada mikserle çırpabilirsiniz. Hafif ele yapışan bir hamur olacağı için cıvık olacak hamurumuz. O yüzden mikserle veya spatula yardımıyla karıştırabilirsiniz. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi kurabiye hamurumuzun içerisine eklemek için çiğ bademimizi uygun bir rondomuzun içerisine alalım. Bir su bardağı çiğ badem kullandım. Bademimizi robottan geçirerek ufalayalım. Toz bademlerimiz hazır. Şimdi kurabiye hamurumuzun içerisine bademlerimizi ekleyelim. Bir spatula yardımıyla kurabiye hamurumuzu ve bademlerimizi güzelce karıştıralım. Bademli kurabiye severler veya badem ezmesi lezzetini severler bu tarifi mutlaka denesin. Malzeme içeriğinde bademin oranı oldukça yüksek. Unun oranı az olduğu için yoğun bir şekilde bademi hissediyorsunuz, lezzetine varıyorsunuz. Limon aromasıyla bademin uyumu gerçekten çok lezzetli oldu. Şimdi bu şekilde kurabiye harcımızı hazırladıktan sonra üzerini streçleyip buzdolabında en az yarım saat kadar dinlendirelim. Vaktiniz varsa eğer bir saatte dinlendirebilirsiniz. Ben kurabiye hamurumu buzdolabında yarım saat kadar dinlendirdim. Şimdi hemen streç filmini açıyorum. Kurabiye hamurumdan parçalar koparıp avucumun içerisinde yuvarlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Eğer elinize yapışırsa hiç endişelenmeyin. Çünkü ele yapışan bir hamur olduğu için e, kaşıktan da yardım alarak şekil verebilirsiniz. Ben ilk olarak kaşıktan faydalanarak parçalar kopardım. Daha sonra kolaylıkla avucumun içerisine yuvarlayabildim. Kurabiye hamurumuz cıvık bir hamur olacak. Yakından da gördüğünüz gibi oldukça cıvık ve nemli bir kurabiye elde edeceğiz. Kurabiye hamurumuzdan yuvarlak şeklimizi oluşturduktan sonra hemen pudra şekerini bulayalım ve yağlı kağıdımızın üzerine koyalım. Bu aşamada kurabiyelerinizin boyutunu kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben biraz büyükçe kurabiye hamurundan parçalar kopararak büyük olarak yaptım. Bu malzeme ölçülerinden tam on üç adet bademli İtalyan kurabiyesi elde ettim. Boyutlarını biraz küçülterek yaparsanız daha çok kurabiyeler elde edebilirsiniz. Kurabiye hamurlarımızı hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarımızda on üç ila on beş dakika aralığında kurabiyelerimizi pişirelim. Kurabiyelerimizi söylediğim vakitte pişirirseniz çok lezzetli, dışı kıtır, içi de hafif nemli kurabiyeler elde edebilirsiniz. Fazla pişirirseniz eğer kurabiyeleriniz çok sertleşip kıtır olacaktır. O yüzden mutlaka kurabiyelerimizi takip ederek pişirmeye özen gösterelim.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Yakından da gördüğünüz gibi çok güzel, hafif bir şekilde çatladılar. Aşırı lezzetli bir kurabiye. Çok çok beğeneceğinize eminim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız tarifimi hiç denememiş olan takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden hepinizin destekleri için çok teşekkür ediyorum. Bir de beni hangi şehirlerden, ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olacağım. Hemen sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. İç dokusunu görünce anlatmış olduğum tüm her şeyi anlayacağınıza eminim. Görüntüsü gayet lezzetini anlatıyor çünkü. Sizler yakından iç dokusunu görürken, izlerken ben de küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.